Hayırlı geceler efendim.
Hayırlı geceler. Kumandan, bu Lütfü denen herif var ya, bana çok çektirmiştir.
Evet efendim.
Düzenbazın tekidir.
Aman paşam.
Değil mi lan Lütfü?
Nasıl münasip görürseniz paşam. <laughs>
Ben Tosun Paşa değil miyim?
Estağfurullah paşam.
O zaman bağırın bakayım, yaşasın Tosun Paşa diye.
Yaşasın Tosun Paşa!
Tosun Paşa!
Olmadı, bir daha. Hep beraber bakayım.
Yaşasın Tosun Paşa!
Yaşasın Tosun Paşa!
İşte bu kadar, aferin.
Aman paşam odanız.
Bırak lan beni. İtme lan! İtme!
Aa, ay!
Bırak!
Yahu nereden çıktı bu Tosun Paşa?
Allah vere de başımıza dert olmasa.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı sabahlar efendim.
Hayırlı sabahlar.
Şşş, Şaban! Kalk!
Yapma kız.
Kalk ulan!
Yapmasana be.
Hay Allah, kalksana eşşoğlu eşek!
Ne oluyor ya?
Çabuk kalk! Leyla gidiyor.
Nereye gidiyor?
Elden gidiyor. Sen burada yatarken Suphi Leyla'nın gönlünü çalıyor. Kız elden gidiyor.
Hırkız Suphi.
Çabuk git bir şeyler yap.
İyi gidelim. Gideyim ama ne yapacağım?
Leyla ile konuş, beni methet. Öyle şeyler söyle ki bana aşık olsun.
Sana mı?
Evet bana.
Dur bir bakayım. Kalk ayağa, ayağa kalk. Alıcı gözüyle bir bakayım. Ya bu hıyar surata kızı aşık etmek çok zor ama bir deneyeceğim.
Hayvan herif!
Sensin!
Eşşoğlu eşek!
Sen sür lan!
Aferin Şabancığım!
Ah canım!
Beraber geçirdiğimiz dakikalar bir ömür boyu sürse Leyla Hanım.
Ne kadar güzel konuşuyorsunuz Suphi Bey.
Seni gide hain gallet Suphi! Utanmaz allanmaz eşşoğlu eşek!
Aman paşam, ne oldu?
Başlatma lan paşandan! Ne işin var senin Leyla hanımefendinin yanında? Hadi yıkıl gözüm görmesin, astır lan!
Leyla Hanım, bizim Lütfü var ya,
Evet paşa.
o galiba size şey yapmak istiyor. Dur bakayım ne yapacaktı? Bırak canım Lütfü itini. Zaten hiç sevmem. Hıyarın tekidir. Sen salıncak mı sallanıyorsun?
Evet paşa.
Hadi bin de sallayayım.
Ama olur mu?
Olur olur, ben çok iyi sallarım. Hadi bin bakayım. Gel şöyle. Ah canım, ne güzel biniyor. Dur bakayım, ben ne anlatıyordum? Evet, bir aşk konusu.
Anlamadım.
Vallahi ben de pek anlamadım. Ama sizi görünce kalbim güp güp atıyor.
Aman efendim.
Sizce bu bir aşk mıdır?
Bilmem.
Evet, bir aşk. <laughs> Hem de çok büyük bir aşk.
Hayvan herif, kıza sulanıyor.
Evet, sulanıyor.
Alçak herif!
Kalleş.
Ay, dayanamayacağım. Senin için yazdığım bir şiirimi okuyacağım.
Okuyun paşa.
Okuyayım mı?
Okuyun.
Aşk kalbimi yakan bir volkan gibidir. En sevdiğim tatlı kazan dibidir.
<laughs> Ne kadar güzel.
Devamı daha güzel. Leyla, sev beni, sokma müşküle. Seninle kaşık atalım iki tabak keşküle.
Gitti, gitti.
Evet.
Leyla elden gitti.